Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar ve beyler. Bugün sizlere böyle ufak bir alışveriş yaptı kızım ve bu şekilde tanıtımını yapmak istiyorum. Sizlerle birlikte kutu açılımı yapalım. Hemen şöyle gösterelim. Çantamızı öncelikle bir boşaltalım. İçindeki aldığımız malzemeleri hemen bu şekilde dizmek istiyorum. Sanırım bitti. Sizlere fiyatlarıyla birlikte göstermek istiyorum. Size bu şekilde iki adet likit highlighter aydınlatıcı aldık, göstermek istiyorum. Sizinle birlikte açılımlarını da yapmak için açıkçası iftardan sonrayı bekledik. Açabilirsem inşallah. Açamadık. Şöyle bir tanesini açalım. Bunların öncelikle bu şekilde göstermek istiyorum. Sizinle birlikte açılımlarını yapalım. Bir bant daha yapmışlar. Nasıl bir sıkılıkta yaptıklarını inanın ki anlamış değilim açıkçası. Gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Hemen highlighter'ı bu şekilde elimin üstünde duruşunu göstereyim. Bunu göz pınarlarımızın önüne aldık kızımla birlikte. Bu bir rengimiz. Şurada şu şekilde bir kapağını bir kapatalım. Numarası yazıyor. dokuz yüz on beş. Açıkçası ben bunu çok beğeniyordum. Bir sonraki rengimiz de dokuz yüz yirmi. Bir de bunun açılımını yapalım. Rengi çok tatlı değil mi sizce de? Hemen bu şekilde bunu da göstermek istiyorum. Bu ilk yaptığım highlighter'ın, bu da ikinci yaptığım highlighter'ın rengi. Gözlerimizde, ten rengimle de bu şekilde göründü. Göründüğünü göstermek istedim sizlerle. Şimdi Bu şekilde Dalin bebek kolonyasını göstermek istiyorum. Bunun fiyatını e, şu şekilde altmış liraya aldık. Tabii siz oradan kokusunu <laughs> alamayacaksınız ama ben gene de sıkmak istiyorum. Dalin gibi kokuyor. Kızım için gayet güzel. Highlighterların bu arada fiyatını söylemedik. Highlighterların fiyatı elli beş T L arkadaşlar. Bir adet sadece elli beş lira. Şimdi rimelimize geçmek istiyorum. Maskaramıza. Bunu da normalde e, indirim fiyatıyla aldık. İndirim fiyatıyla da aldığımız için biraz daha uyguna geldi. altmış yedi T L. Bu şekilde bir saniye şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok kullanışlı. Hem fiyatı da çok çok uygun. Şöyle de gösterelim. Bu şekilde kızım kendine bir adet de şeffaf kaş sabitleyici ve maskara almış. Hemen bunun da sizlerle birlikte açılımını yapıyoruz. Bir saniye. İlk defa açılım yaptığım için açıkçası tabii ki de biraz değil, çok heyecanlandım. Yalan söylemeyeyim arkadaşlar. Bunu da açalım. Hemen. Kızım bunu okulda, okulda duyduğunuz gibi arkadaşın bir tanesinde görmüş. Çocuklar okullara ne yapmıyoruz? Makyaj yapmıyoruz değil mi? Böyle arkadaşlarımıza kötü örnekler olmuyoruz. Lütfen, lütfen. Hemen. Bunun fiyatı da otuz dört T L arkadaşlar. Kızlar yine söylüyorum, lütfen okullarda makyajlarımızı bırakıyoruz. Hanım hanım kızlar oluyoruz değil mi? Bu şekilde iki adet de gloss almış bulunmaktayız. Bunların tanesi yüz dokuz T L. Şimdi açış, açalım sizinle birlikte.
Hemen bunu da göstermek istiyorum. Elimin üstünde şöyle. Çok güzel olmadı mı? Ama tabii bunu ne yapmıyoruz? Okullara yapmıyoruz. Bu bir tanesi. Bu da bir diğeri. Bunu ben beğendim. Herhalde bu benim olur diye düşünüyorum. Bir buna bakalım. Bir de diğerine açıkçası. Bakın çok güzel oldu. Şöyle biraz karanlık yapalım elimizle. Diğer rengine de bakalım. İlk defa bu şekilde açılım yapıyorum. Açıkçası heyecanlandım. <laughs> Yalan söylemeyeyim. Çok ilgi alanıma girmez. Sadece mavi rimel. Gri sürmedir benim favori renklerim. Beni bilen bilir. Favori renklerimdir. Gördüğünüz gibi bunu bile açamıyorum. Siz düşünün. Bunu da ben beğenmiştim. Hemen şöyle pislikleri azıcık çekelim. Bu da bir diğer glossumuz. Sanırım bunu da ben beğenmiştim. Herhalde ben beğendim. Kız bunun rengi hiç yokmuş ya. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bunu kızım, bunu da ben beğendim. Normalde aslında çok makyaj yapmaz. İlk defa e, heveslendi. Burslu parası da yeni yatmış. Gördüğünüz gibi bu ikisinin fiyatı da yüz dokuz T L. Tanesi yüz dokuz T L. Bu şekilde tokalarımız var. Bunlar da hepsi on beş T L. Ne kadar ucuz değil mi? Bana da öyle geldi. Koluna takıyor biliyor musunuz? Saçından çok. Bu da dilim dönecek herhalde. Morfose fön suyuymuş. Bu da bu şekilde yüz T L. Bunun açılımını yapsak mı yapmasak mı? Yapalım ya. Bunu da yapalım değil mi?
Bu da çok güzel kokuyormuş. Öyle o şekilde söyleyip aldı. Bakalım. Hmm, kokusunu beğendim. Güzel güzel. Çok güzel koktu. Evet, son olarak da muhteşem çantamızı göstermek istiyorum. Bu vardı. Başka değişik çantalar da vardı ama ben onları biraz laf aramızda iş çantasına benzettim. Yoğun istek üzerine bunu aldım. Belki ileride buna ben ne yapabilirim? El koyabilirim. Tabii ki de. Bunun fiyatı da iki yüz otuz T L'ymiş. Bir taraftan kızım söylüyor, ben de size söylüyorum. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bayıldım. Siz de bayıldınız değil mi? Hemen şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Ürünlerimizi dizelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz. Kendinize çok dikkat edin. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sanırım bu şekilde ilk ve son videom olabilir. Çünkü bu çok da benlik değilmiş. Bunu da anlamış olduk hep birlikte. Kendinize çok iyi bakın.